Rexx dön kardeşim artık ya. Ne olur ya. Koş kalk. Felaket parlıyor şu anda. Tekirdağ'da benim bir takipçim var arkadaşlar.
Yani size de Cihan abi gelebilir. Sonra şok olursunuz, görürsünüz.
Selma Hanım'ı fotoğraf çekecekmişiz. Biz gidiyoruz artık. Köprü çok güzel. Woo! El sallıyorlar sizlere. Açtım. Bir gece ansızın sizin de evinize gelebilirim. Koş kalk. Kalk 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 koş kalk kalk koş kalk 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 koş kalk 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 kalk. Hazır mısın? Hazır mısın? Koş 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 koş. Wow. <laughs> Ay arkadaşlar, Çanakkale vlogu başlasın. Yeah! Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kosif. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün Çanakkale'ye bayram ziyareti için gidiyoruz. Hepinizin çok sevdiği klasik Çanakkale vlogu başlıyor arkadaşlar. Bugün Çanakkale vlogundan bir tık daha farklı olacak. Bugün birçok yere uğrayacağız giderken. Bunları da sizlerle birlikte paylaşacağız. Hadi bakalım. Görmüş olduğunuz gibi siz ne yaptınız ya? Yatarken hazır mı yattınız geceden?
<laughs> Geceden hazır yap.
O öyle sevdalılar arkadaşlar işte. Hadi bakalım o zaman Çanakkale vlogu başlasın. Yankı benim arabada geliyor bu arada.
Evet.
Her zaman gibi.
Tamam, böyle yastığıyla gider işte.
Yankı Rex'e gelecek. Seloş'um sen de yalnızsın kardeşim ama biz her zaman yanında olacağız senin. Hiç merak etme, olur mu? Hazır mısın bu arada? Bakayım kıyafetine. <laughs> Yavrum benim be. Hatuna bak ya. Bak bak hareketlere gel. Arkadaşlar bakın. Şu çanta, şu çantalar, şu poşetlerin hepsi Çanakkale'ye gidiyor.
Eşyalar çok da. Evet.
Artı şu valiz, artı bir de şu valiz. Görüyor musun Selma? Sade kaç günde gidiyorsun?
Peki sorun kaç günlüğüne gidiyorum?
Kaç günde gidiyorsun?
5, 4.
5 gün için bizi bu zahmetlere sokandan Allah razı olsun.
Yani işte 5. Allah razı olsun.
Şimdi çıkıyoruz dostum. Hazır mısın?
Evet.
Yani valizini sen taşır mısın?
<laughs> Evet.
Şunu. Bence taşırsın.
Ben alayım ya, ben taşıyayım onu ya.
Ben
He, sen mi taşıyacaksın?
Taşır ama çeker yani.
Şuradan bir aç. Heh. Hadi artık daha çok işimiz var.
İyi yavrum.
Ofise uğrayacağız önce.
Baba.
Umarım bir şey unutmamışımdır.
Baba.
Sanmıyorum. Efendim babacığım?
En azından annem ütü anladı.
Küçücük valizim var ya.
Evet, en azından tamam.
Taktınız ona yani.
Tabii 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 tabii.
İşte biraz da benimkine bak ne kadar büyük.
Tabii tabii tabii.
<laughs> Ama senin kıyafetlerin küçük yani.
Evet arkadaşlar, bu sefer beklemiyoruz. Burada 3 kişiyiz. Gerçekten ilginç.
İnanamıyorum ama gerçek.
Bir şey unutmadı galiba, hayret. Neyse arkadaşlar, hemen size detaylardan bahsedeyim. Şimdi ilk durağımız ofis arkadaşlar. Ofise gideceğiz. Neden? Ofiste yeni balıklarımız var arkadaşlar. Onların yemlerini vereceğiz ve Selma hiç görmedi. Selma hiç görmedi. Yankı, Selma, ben yukarı çıkacağız ve balıklarımızın yemlerini vereceğiz. Efendim babacığım.
Biz çok büyük.
Tombiş çok komik. Birazdan göreceğiz zaten. Bakalım Tombiş ne yapıyor.
O tombişi çok merak ediyorum.
Öyle yani arkadaşlar. Hadi bakalım. Vlog devam ediyor. 3, 2, 1.
Yolda görüşmek üzere.
Tamam.
Bizi takip etmeyi unutma.
Tamam. Ben geliyorum zaten.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi de unutmayın, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Hadi bakalım Yankıcığım. Hop. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Rexx. Ah be. Ah be kardeşim, artık dön ne olur dön Rexx. Arkadaşlar istiyor musunuz Rexx'in dönmesini? Yazın yoruma ya. Belki Rexx bizi duyar ya. Rexx dön kardeşim artık ya. Ne olur ya. Ne olur ya. Hadi be oğlum. Bir dön ya. Arkadaşlar heyecan yapmayın. Anahtar elimde. Kapıyı ben açtım. <laughs> Ama bence Rexx dönecek yakında. Yakında dönecek. Bak yıkadım. Bak görüyor musun? Parlıyor. Birazdan dışarıda göstereceğim size. Yıkanınca efsane bir yaratığa dönüşüyor ya. Hadi gel bakalım babacık. Hazır mısın?
Evet.
Hadi kapatıyorum. Arkadaşlar tam çıktık. Restyle izleteceğim size böyle çıkışımızı. Ama ne oldu? Ne oldu dersin? Asansörde olmayan ne olmuş olabilir arkadaşlar? Yazın yoruma. Ne oldu? Selma yine bir şey unuttu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biz sağ tarafa çektik arabayı.
Baba.
Selma'nın arabası şurada. Çünkü sıfırdan hemen asansöre binecek ve gelecek.
Baba.
<laughs> Allah.
Aa, vallahi çok unutkan vallahi bu.
<laughs> Bekliyoruz. O arada ben de size Rexx'i göstereyim arkadaşlar. Nasıl yıkattım, yeni yıkattım.
Ay çok parlıyor.
Felaket parlıyor şu anda. Acayip parlıyor yani, bakar mısınız? Fena fena fena. Fina fina. Çok seviyorum bu hallerini. Makineye bak. Hoho. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, işte en sevdiğim anlardan bir tanesi. Otoparktan da çıkmışım. Videomuzu size çekiyoruz. Yankı Tom da benimle birlikte arkada. Çanakkale'ye dolu uzun bir yolculuğumuz var. Yolculuklara bir kere ben bayılıyorum. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bunu da zaten hissediyorsunuzdur. Şöyle arabama biniyorum. Telefonumu böyle alıyorum arkadaşlar. Şuraya bak, böyle takıyorum. Ondan sonra şu kablosunu alıyorum. Bunu da böyle takıyorum arkadaşlar. Ekranım da geliyor. 10 numara 5 yıldız. Artık her şeyimize yolculuğa hazırız arkadaşlar. Müziğimizi çalıyoruz. Bu arada birazdan Selma'yı da buradan arayacağız yola çıktığımız zaman. Selma ile de doğrudan iletişimde olacağız.
Çanakkale'de kim olduğunu biliyorlar herhalde arkadaşlar.
Tabii ki de biliyorlar Çanakkale'de kim olduğunu. Arkadaşlar Çanakkale'de kimler var? Yazıyorum bakalım biliyor musunuz? Yankı merak etmiş ama bence biliyorlar. Yankı'nın anneannesiyle dedesi var. Yani Yankı'nın annesi Çanakkale'li arkadaşlar. O yüzden bayram tatillerinde, böyle ara tatillerde biz sürekli olarak nereye gidiyoruz Yankı?
Çanakkale.
Çanakkale'ye gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi otoparkımıza geldik, ofisimize geldik. Zaten ofisimizle ev arası bir dakika kadar falan. Allah herkese böyle bir iş nasip etsin yani, İstanbul trafiğinde özellikle bizim işimize çok geliyor. Şimdi balıklarımızı yemleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra yola tam gaz devam edeceğiz.
Evet. Ofis sessiz. Seloş gel de balıklarımızı gör Seloş. Gel de balıklarımızı gör. Bir dakika dur, sayalım mı o zaman? <laughs> İşte saymaya alıştırdım bunları arkadaşlar.
Sayılır, bir dakika, heyecanlandım.
3, 2, 1. Gel bakalım.
Şimdi hop.
Balıklarımız burada arkadaşlar.
Bir dakika, Tombiş'i bulmam lazım. Ben kendim bulacağım.
Tombiş'i bulamayacaksın çünkü Tombiş saklanıyor sürekli olarak.
Nerede? Bir dakika.
Tombiş'i ben görüyorum mesela ama sen göremezsin.
Hep arkalar.
Aa, gördüm.
Çok tombiş.
Ya çok tatlı.
Şimdi onların hepsinin dışarı çıkmasını istiyor musunuz? Bak şimdi.
Nasıl yani? Ha, yem yem, evet.
Şuraya açın. Şuraya açın. Yemde bakın nasıl yiyorlar şimdi arkadaşlar. Çok güzel yiyorlar bu arada.
Bak bak çok çok bak tombiş tombiş.
Evet, onu vereceğiz yine.
Tamam, ne kadar dökeyim?
Tombiş.
Hepsi hayata bir bakalım, bir sıkıntı olmasın.
Ne kadar dökelim?
Hepsi bak, bu arada şu küçük olan var bak, farklı renkte şurada. Bak en sağda. Onun adını Mıkır koyduk tekrardan.
Ha, beyaz gibi.
Büyüğü de şurada bak, en büyüğü var bir tane. Aynen, ona da tıkır dedik.
Siyahlı olan mı şu?
Bunların ikisini arkadaşlar isimleri verecekler. Daha biz yorumları okumadık.
Astronot beyaz siyah.
Daha video yayınlanmadı çünkü bugün yayınlanacak.
Bu ne astronot?
Astronotlara onlar verecek. Buna da tombiş. Hadi bakalım yem ver bakalım.
Tombiş çok... Ay gözleri falan çok güzel.
Şimdi yemi yavaş yavaş ver, tamam mı?
Tombiş.
Dur.
Ben yukarıdan atıyorum.
At bakalım.
Ay çok güzel.
Tombiş nerede? Tombiş arkada saklanıyor.
Az az at, az az at.
Ay, Tombiş sıra
Tamam yeterli yeterli. Bak şimdi hareketi.
Aa, bu kadar mı?
Tombiş sıra.
Yok yok. Yesinler öyle at. Bak bak bak, çıktı çıktı çıktı.
Aa, Tombiş çarpıştılar, gördün
Tombiş.
Çıktı çıktı.
mü?
Tombiş'e bak.
Çıktılar arkadaşlar. Bak yiyorlar şu anda.
Tombiş çok.
Dök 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 Seloş.
Tombiş çok.
Çünkü bayağı bir ben yarın akşam geleceğim.
Lan Tombiş ya.
Bayağı aç kalacaklar.
Tombiş'e bak.
Bak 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 bak, bayram bayram bayram.
Ağzı tatlı, ağzı falan çok tatlı.
Bak nasıl hareketlendiler. Görüyor musun Tombiş'i nasıl hareketlendi?
Aa, ondan tombiş bu. Bak kimseye bırakmadı, gördün mü?
Evet. Evet. Dök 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 Seloş, yiyorlar. Bakın köpek balıkları yukarıdan avlanıyor bu arada. Bakın yukarıdan yiyorlar hepsini.
Niye?
Ya onlar hep daha kaçırmıyorlar aşağıya.
Bilmiyorum ki. Bak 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 Tombiş'e bak.
Aa, aa, ağza bakın tombişin bak.
Hadi bakalım yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi İstanbul Sirkeci'ye gideceğiz arkadaşlar. Oradan efsane bir şey alacağım. Video kalitesini arttıracağız. Hadi bakalım. Devam. Arkadaşlar tam Avrasya Tüneli'nden geçiyorduk. Yankı'nın ben buradan ilk defa geçtiğini bilmiyordum. Yankı şaşırdı. Baba dedi biz denizin içinde miyiz dedi. Evet babacığım denizin içindeyiz. Bak şurada yukarıda yanan ışıklar mavi olduğu sürece zaten suyun altındayız demektir. Bakın arkadaşlar şu ışıklar. Birazdan çıkacağız ama. Zaten haritada da görüyorsunuz. Çıkmaya başlıyoruz yavaş yavaş.
Şu an deniz bitti.
Aynen denize artık tırmanmaya başladık yukarıya doğru. Evet arkadaşlar geldik. Buraya niye geldik? Birazdan zaten direkt anlayacaksınız. Direkt diyeceksiniz ki abi Kosif abi bundan dolayı gelmiş diyeceksiniz. Selma Sultan da burada. Selma Sultan ne yapıyor? Ne yapıyor senin? Ne yapıyor? Telefonla uğraşıyor yine. Storyler falan. Şurada takipçilerimiz var. Bizim videomuzu çekiyorlar. Ben de onların yanlarına bir gideyim bakayım. Arkadaşlar gelene kadar bir yanlarına bir gideyim. Bir bakayım bakalım. Bakayım bakalım kimmiş bunlar. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz. Bütün videolarınızı oğlan gördü, deliye döndü.
Öyle mi? Çekebilir miyim?
Tabii.
Merhaba, ne haber? İsim ne?
Aras.
Aras, ne haber? İyi misin?
<laughs> Yankı'yı merak ediyor.
Yankı bak oradaydı.
<laughs>
Camın o camdan bakıyordu.
Selam söylesin mi?
<laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun.
Bayramınız mübarek olsun tekrardan.
Sağ olun.
Evet, takipçilerimize de karşılaştık arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Herhalde çok fazla bir şey söylememe gerek yok arkadaşlar. Sesten anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. İşte burada görmüş olduğunuz mikrofonumuzla artık vloglarda seslerimiz daha kaliteli, daha net olacak. Daha iyi bizleri anlayabileceksiniz ve daha keyifli bir video seyri sizlere sunuyor olacağım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu mikrofonlar için de Fotografium ailesine çok teşekkür ediyorum. Özellikle Furkan Bey ve Özgür Bey'e ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız gerçekten. Sizlerin sayesinde video kalitemiz daha da artacak arkadaşlar. Fotografium'un ne olduğunu bilmeyenler için de hemen söyleyeyim arkadaşlar. Her türlü fotoğrafçılık, video, kamera vesaire ekipmanlarının satıldığı bir mağaza. Hem online siteleri var hem gelip dükkanlarından yani ofislerinden alabiliyorsunuz ve ayrıca şu anda da bir tadilattalarmış. Yakın zamanda böyle çok güzel bir lansman yapacaklarmış. Orada bizler de olacağız arkadaşlar. Belki Yankı sen de gelirsin, olmaz mı? Birlikte gideriz. Yeni ekipmanları falan orada, yeni yeri görürüz. Öyle yani arkadaşlar, tekrardan çok teşekkür ediyorum Fotografium ailesine. Aşağıda linklerini bırakıyorum, web sitelerinin linklerini. Bu arada arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. YouTube'a ilk başladığım zamanlar bütün ekipmanlarımı Fotografium'dan alıyordum. Şimdi bir aile olduk neredeyse. Sürekli olarak konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Böyle ihtiyaçlarımız olduğunda da çok destek oluyorlar. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Hadi bakalım bizim Çanakkale yolculuğumuz tam gaz devam ediyor. Evet arkadaşlar, çok şükür en sonunda yola çıkmayı başardık. İki tane etapımızı geçtik. Birincisi neydi? Balıklara yem verdik. İkincisi neydi? Mikrofonumuzu aldık arkadaşlar. Umarım ses kalitesinden sizler de memnun kalmışsınızdır. Şimdi Çanakkale'ye doğru gidiyoruz ama öncesinde bu sefer nereye uğrayacağız Seloş?
Tekirdağ.
Evet arkadaşlar, Tekirdağ'a uğrayacağız. Peki Tekirdağ'da ne var arkadaşlar? Tekirdağ'da benim bir takipçim var arkadaşlar. Onun yanına uğrayacağız. Özel bir takipçim yine. Kendileri bana telefonla ulaştılar. Nasıl ulaştılar? Onu da bir ilerleyen dakikalarda anlatırım size arkadaşlar. Şimdi biraz yola odaklanmam lazım. Yolculuğumuzu yapalım. Zaten molada bütün hepsini konuşuruz gençler. Seloş'cum bu arada arabanın bir yerine kamerayı acayip sabitledim ya. Acayip güzel durdu oğlum. Nasıl duruyor lan burada? Arkadaşlar güzel oldu yalnız ha.
Olmuş
Ama buradan düşme ihtimali çok yüksek. Çok yüksek yani. En ufak bir şeyde düşer ama.
O zaman tutma düşer.
Ama tripodun ucunda böyle bir şeyler var lastik gibi. Onlar kaymasını engelliyor derken düştüm yerlere, kaldıramadım. <laughs> Bak Selma'yı göstereyim size arkadaşlar bu arada. Şimdi aranızdan biri der ki abi Selma abla arkaya saklanmış. <laughs> Bak araba şurada. Selma burada bak. Selma niye saklanıyorsun kız? Diğer tarafa gelsene.
Ya saklanmıyorum, araç geliyor.
Gel. Diğer uca gel, diğer uca gel. Gel, göremiyoruz seni. Gel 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 gel. Ha? Ha kafayı çıkarttı <laughs> oradan yılan gibi.
Bu arada şöyle bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Şu anki bizim bugüne kadar hani böyle yaptığımız takipçi videolarından biraz farklı. Hemen size onu anlatayım hızlıca. Sonra anlatmaya vakit falan olmaz. Biliyorsunuz Ankara'da Turyol Oto var. Oradan ben Rexx'i almıştım arkadaşlar. Orada tabii tanıştığımız satış danışmanı arkadaşlar vardı. Tanju Bey özellikle. Tanju Bey'e de buradan çok çok selamlar. Tekirdağ'dan bir aile kalkıyor Ankara'ya gidiyor. Ankara'ya gitmişken araba bakıyorlar. Araba baktıklarında da Turyol'a gidiyorlar. Turyol'u da o ailenin ufak ferdi. Kardeşim ismini bile bilmiyorum bakın o kadar diyeyim ben size. Yani söyledi ama hatırlamıyorum daha, yalan olmasın. O ferdi benim orada Rexx'i aldığımı fark ediyor. Sonra gidiyor Tanju Beylerle konuşuyor diyor. Cihan abim buradan diyor, Kosif abi diyor şey aldı diyor. Araba aldı diyor, Rexx'i buradan aldılar falan filan. Konuşuyor ediyor. Sonra neyse artık aralarında nasıl bir ilişki gelişiyor. Tanju Bey beni aradı, konferans yaptı ve kendileriyle telefonda görüştük. Hatta görüntülü konuşabilir miyiz diye sordu. Ben de müsait değildim, kuafördeydim, saçım kesiliyordu. Dedim şu an müsait değilim. Sen nerede oturuyorsun dedim, dedi Tekirdağ'da. Kardeşim dedim, biz dedim Çanakkale'ye 2 ayda bir, 3 ayda bir de olsa kesin gidiyoruz dedim. Bir gün senin yanına geleceğim. Ama dedim tarih vermiyorum. Şu tarih, bu tarih. O da hemen şey dedi. Kosif abi biliyorum ben seni dedi. Sen dedi sürpriz yapmayı seviyorsun dedi. Ben de daha önce de biliyorum falan. Dedim aynen öyle. Sürpriz yapacağız. İşte bugün o gün arkadaşlar. Bugün o kardeşimize sürpriz yapacağız arkadaşlar. Tanju Bey'den adreslerini aldım evinin. Tanju Bey bana WhatsApp'tan gönderdi. Ben konumu açtım. Konum bizi onların evine götürüyor arkadaşlar. Eve gireceğiz. Diyeceğiz ki biz geldik kardeşim. Neredesin? <laughs> Vallahi ismini de hatırlamıyorum. Tanju Bey'i arayacağım şimdi. İsimlerini de öğreneceğim. Öyle. Çok heyecanlı olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hadi bakalım. Bay bay. Biz normalde otoban üzerinden 5 dakikada geçecekken şu an trafikte kaldık. Öyle arkadaşlar, daha yolumuz çok. Bu arada arkadaşımızın ismini öğrendik. Kosif'in ismini öğrendik. İsmi Erdoğan'mış arkadaşlar. Erdoğan'ın yanına gidiyoruz. 40 dakikamız kaldı görmüş olduğunuz üzere. Şuraya bir çekelim aracı. Muhtemelen... Seloş gel, yer var mı arkanda şu anda? Biraz daha gidebilirim, biraz daha gidebilirim. Okey. Tamam ben geldim. Hemen ben bir arayayım arkadaşlar. Çok heyecanlı bu arada. Böyle şeyleri çok seviyorum. Alo merhaba.
Alo. Merhaba.
Cihan Kosif ben. Ya ben şu an geldim galiba sizin evin önündeyim.
Merhaba, merhaba.
Bu önündeyim.
Tamam, ben şimdi balkondan size bakacağım. Yukarıya çıkacaksınız herhalde.
Ya çıkmasak çok güzel olur. Çünkü Ramazan biz de iftara yetişmeye çalışıyoruz kayınpederlere. Nasıl yapabiliriz?
Anladım.
İnebiliyor mu Erdoğan?
İsterseniz Erdoğan yürüyemiyor ya.
Heh tamam o zaman ben geliyorum. Biz geliyoruz. Tamam.
Geldi, bak beni gördün mü?
Bir dakika. Heh tamam gördüm. Hadi Yankıcığım gel bakalım. Arkadaşlar Erdoğan'ın yanına geldik. Ne haber Erdoğan?
Arkadaşlar merhaba. Yani size de Cihan abi gelebilir. Sonra şok olursunuz, görürsünüz. Yani benim gibi. Şu anda ben şokum arkadaşlar.
Geldiğimizden beri şok olduğunu söylüyor valla. Çok mutlu oldu galiba.
Vallahi billahi şokum ya.
Ne haber? Nasıl gidiyor? Okul, iş güç şeyler.
İyi. İşte en bayağı bir karışık. Yani bayağı bir karışık.
Artık dersler beynime sığmıyor yani.
<laughs> Ne güzel.
Yankı kaç yaşındaydı? Pek oh.
Yankı da burada bizle birlikte.
O da birinci sınıf.
Ne haber Yankı? 6'ya yeni girmedin mi? Yankı.
Gelsene Yankı sen de.
Yabancılıdı sanırım.
Yabancılı da evet.
Ben de birinin evine gittim.
Erdoğan sen kaç yaşındasın?
Ben şu anda 9 yaşındayım.
9 yaşındasın. Çok çok akıllı, çok konuşmaları falan.
6 ay sonra
Nasıl ya? Hayır bir görse.
Maşallah.
Bu evin işte dört tane Allah'ım geliyor geliyor.
ben şu anda şokum. <laughs> Hiç bakma. İnanılmaz şoktayım şu anda, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Yok böyle bir şok.
Yok ya, niye şok olacaksın? Biz zaten sürekli görmediğin insanlar değiliz sonuçta.
Rex.
Gördün daha önce, biliyorsun.
Biliyorum da ciddi ciddi kamera dışından konuşamadığım için, ilk defa konuştuğum için seninle şu anda beynimden sanki beynim şöyle fırlamış gibi. <laughs> Yemin ediyorum arkadaşlar şu anda öyleyim.
Canım benim ya.
Arkadaşlar şu anda var ya, babamı ben Turoto'ya zorla götürdüm Cihan abiyi bulmak için.
Arkadaşlar ben de size öyle bahsettim. Hani araba almaya gidiyorlarmış diye ama hayır, Ankara'ya gitmişler ailece. Sonra Erdoğan babasına bastırmış, demiş ki biz Tur Oto'ya gideceğiz demiş. Bulacağız orayı demiş.
Evet.
Gitmişler.
Var ya şu anda şokum şokum.
Sonrasında oradan bana ulaşmışlar. Tanju Bey de bana ulaştı, beni aradı. O şekilde de vesile oldu bizim buluşmamıza.
Abi numaranı verir misin acaba?
Veririm.
Telefonum da var bu arada.
Tamam, o süper. Telefon kullanıyorsun yani.
Evet.
Öyle mi?
Telefonum var.
Sevdin mi Rexx'i içinden?
Ya var ya.
Videolarda izlediğinden daha mı iyi, daha mı kötü?
En iyi, en iyi, en iyi Ford Ranger sende var abi.
Öyle mi?
Yok böyle bir şey. Deriye bak abi. Deriye bak, böyle bir deri mi var?
Arkadaşlar görüyorsunuz, Erdoğan da onayladığına göre Türkiye'nin bir numaralı en yakışıklı Ford Ranger'ı <laughs>
Artık yani. <laughs>
Rex.
Rexx. <laughs> Şöyle genişten de çekeyim seni, arabada bir pozlarını görelim.
Güzel.
Erdoğan'ın yanından ayrılıyoruz arkadaş. Bak şimdi üstteki ışıkları da bir yakıp açayım. Açtım.
34 KSF 43.
Olay bitti. <laughs>
Plakana hafızamda ezberledim hafızamda. Nerede görürsem tanırım.
Seni çok seviyorum Erdoğan. Öpüyorum. Kendine çok çok iyi bak.
Yorum yapacağım bu arada.
Sana ben şeyimi bıraktım.
Bana ne?
Bana da oradan istediğin zaman sormak istediğin bir şey olursa sorarsın. Tamam, konuşuruz. Sohbet ederiz. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, şu anda bir dinlenme tesisine geldik. Bugüne kadarki herhalde Selma en uzun Çanakkale yolculuğumuz bu oldu arkadaşlar.
En uzun Çanakkale yolculuğumuz.
Gerçekten yorucu oldu. Böyle etap etap yerlere yetiştik. Bir de trafiğe kaldık. Bir de geç kaldık.
Evet, evet. Bir de yanlış girdik falan bir şeyler trafiğe.
Bir de yanlış girdik. Tabii Erdoğan'la buluşmak, Erdoğan'a sürpriz yapmak bizim için ayrı bir mutluluk oldu arkadaşlar. Ayrıca öğretmeni de Erdoğan'ın bana yazmış. Onu da Erdoğan söyledi. Instagram'ından öğretmenini görüntülü aradık, dedik sürpriz yapalım. Hiç dönmemişim, mesajı görmemişim yani. Göremedim, hiç hatırlamıyorum da. Sonrasında ona da WhatsApp'tan da fotoğraflar attık. Öğretmeni de döndü. Çok mutlu oldu öğretmeni de. Onu da Mutlu etmiş olduk. Yani böyle bilmiyorum, Ramazan böyle insan mutlu oluyor.
Güzel oldu. Evet.
Gerçekten güzel oldu. Erdoğan'a da buradan tekrar kocaman kocaman selamlar. Umarım video izlerken de kendisi beğenmiştir. Annesi de zaten hani çekebilirsiniz diye söyledi. Öyle arkadaşlar, bir gece ansızın sizin de evinize gelebilirim. Kosif abiniz.
Kapınız çalınabilir.
Böyle bir anda kapınız çalınır vallahi, hiç anlamazsınız. <laughs> Öyle yani arkadaşlar. Şimdi yolculuğumuz devam ediyor. Yavaş yavaş iftar saatte geliyor. Saat 18:14. Herhalde bizim 2,5 saate yakın bir yolumuz var Çanakkale için.
Yani.
Bu arada Çanakkale Köprüsü'nden ilk defa geçeceğiz.
Evet.
Biliyorsun Çanakkale Köprüsü yapıldı.
Onu bekleyin. Onu bekleyin.
Onu biz de bekliyoruz çünkü.
Biz de bekliyoruz.
İlk defa geçeceğiz. O geçişte çekeceğim sizlere. Öyle yani Yankı da burada masanın karşısında yine tabletiyle bir şeyler yapıyor.
<laughs>
Hala tatile girdi arkadaşlar. Biz de karışamıyoruz. Öyle yani arkadaşlar. Hadi bakalım Çanakkale vlog devam ediyor efendim.
Devam ediyor.
Yol yalnız inanılmaz kalabalık arkadaşlar. Gelen arabaları göstereyim size. Daha iyi anlarsınız. Şu an bayram olduğu için insanlar akın akın şehir değiştiriyor. Akın akın memleketlerine gidiyor. Biz de gidiyoruz tabii. Hadi bakalım yola çıkabileceğiz mi buradan bilmiyorum ama bayağı araba var şu anda. Ben çıksam da muhtemelen Seloş çıkamayacak gençler. Heh, çıktım ben. Okay. Let's go. Gençler, yol kenarında durduk. Neden mi? Neden mi durduk? Çünkü Selma Hanım'ı fotoğraf çekecekmişiz. Şurada gördüğünüz gibi sapsarı çiçekler var. Ne bunlar, ne bunlar?
Ama
Oğlum bunlar lahana değil mi bildin?
Ya kantoron ya hayır. Bak arkadaşlar yazsın hatta. Kantoron mu bu bitki? Yakından göster istersen.
Kantoron mu bu bitki diyor?
Ha, yoksa kanola mı?
Kantoron.
Kanola.
Seloş bence sen bunun ismini bilmiyorsun.
Kanola mı yoksa?
Kanola, kanola. Ha ismi ne arkadaşlar bunun biliyor musunuz? Bakın böyle upuzun.
Yakından göster şöyle.
Oğlum nasıl yakın? Daha ne çekeyim?
Bak şöyle.
Bak şöyle yakından göstereyim gençler.
Bu.
Neymiş bu?
Otu da bu bitkisi.
Kanalı mı kantaron mu?
Bu kantaron mu?
Kanola mı? Kantoron mu?
Hadi bakalım bir fotoğraf çekilelim bakalım şimdi arkadaşlar. İçine çok girmeyin, yılanlar olur orada.
Yok olmaz bir şey, gel.
<laughs> Ya ne olmaz. Allah Allah. Arkadaşlar şuraya bak, kendimi çok acayip hissettim ha. Şöyle girdiğimi düşsenize. Bak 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 bak. Selma Hanım buyurun. Beğenmezseniz devam edelim. Tekrar çekmeye devam edelim. Oy! Lan ne oldu? En sonunda batacaksınız oraya ya. Gençler biz gidiyoruz artık. Bundan sonra bu sefer ama bu sefer gerçekten durmak yok. Doğru Çanakkale'ye kadar araba süreceğim. Köprüye kadar. Köprüye kadar bu kaydı bir daha girmemeyi düşünüyorum. Hadi bakalım. <laughs> Hop!
Ne yani, kameramı almadan mı gideyim gençler, ayıp ediyor. <laughs> Oh, oh. Ayıp ediyorsunuz ya, kameramı da almayayım yani, yolda çekim yaptık. <laughs> Hiç tahmin etmiyordunuz değil mi? Böyle bir şeyle karşılaşacağınızı. <laughs> Of, yoruldum. Hadi bakalım arkadaşlar. Yolculuk tam gaz ve yorucu bir şekilde devam. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz üzere, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Tam şuralarda ışıkları yanıyor köprünün, Çanakkale. 18 Mart Köprüsüydü galiba, değil mi Selma ismi? Evet, şu an daha net görünüyordur arkadaşlar. Görüyorsunuzdur belki. Yakınlaştırmaya çalışırım montajda. 18 Mart Köprüsü'nün ışıkları görünüyor, ayakları görünüyor. Birazdan inşallah oradan geçeceğiz gençler. Hadi bakalım, havada kararmaya başladı. Yolun ışıkları da yanıyor gördüğünüz üzere. Çanakkale'ye ilk defa bu kadar uzun bir yolculukla varıyor olacağız. Solla bakalım Seloş bizi bir. Solla da alem bir delikanlı görsün. Kardeşime bak. Ey yavrum benim be. Ey yavrum benim. Nasıl tokatladı ama bizi, gördünüz mü arkadaşlar? Bir de gülüyor. Şimdi biz de onu bir tokatlayalım Yankı. Olur mu? Hadi bir tokatlayalım bakalım onu. Seloş, biz de seni tokatlıyoruz. Kardeşim benim de virajda tokatlıyoruz. Geçmiş olsun. Virajda tokatladık. <laughs> Evet arkadaşlar, köprü ayrımına geldik. Yolları yenilemişler. Yollar bir harika olmuş. Köprü de çok görkemli duruyor tabii ki de. Bakar mısınız uzunluğuna? Bayağı da uzun bir köprü. Şimdi şuradan bakın yazıyor zaten Çanakkale 1915 Çanakkale Köprüsüymüş. Biz 18 Mart sandık. <laughs> Kusura bakmayın, yanlış bilgi vermiş olabilirim başta. Evet, artık köprüye doğru yol aldık. Özellikle Boğaz Köprüsü'ndeki gibi böyle görkemli, hafif yukarıdan aşağıya doğru bir giriş bizleri bekliyor arkadaşlar. Görünüşü çok beğendim. Hatta Selma ile niye konuşmuyorsunuz derseniz, Selma şu an video kaydı alıyor arkadaşlar. Yani böyle bunlar sonuçta büyük şeyler, yapılar. O yüzden çekmek önemli oluyor, güzel oluyor, hoşumuza gidiyor. Evet, şimdi köprüye giriyoruz. Köprüdeyken dışarıdan da sizlere çekmeye çalışacağım gençler. EGS'ye girelim şöyle. Evet, Yankıcığım köprüye giriyoruz babacığım. Öyle mi? EGS'm tükenmiş mi? Üzerimde var mı? Evet arkadaşlar, o kadar çok yol geçtik ki bir de bizim kamyonet olunca köprü ücreti 250 TL. Bu arada 3 şeritli yol. Ortada sanırım tren rayları var. Yo, evet tren rayları olabilir diye öyle bir şey mi yapmışlar anlamadım. Tam o çini göremiyorum. Ama köprü çok güzel. Yıllardır görüyorduk bunun yapımını. En sonunda bitmiş. Devasa bir yapı. Bir de dışarıdan çekeyim size. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Kamerayı kaybedebilirim. O yüzden dışarıya çıkasım gelmedi. Çünkü inanılmaz bir rüzgar var.
Ama çekeceğim ben yine de. Oo. Çok fena rüzgar var arkadaşlar. Çok fena. Bir şeyleri düşürebilirim diye korktum. Ama çekiyorum yine de sizin için. Woo! Ah! Evet, köprünün sonuna geldik arkadaşlar. İşte Çanakkale 1915 köprüsü de böyle arkadaşlar. Şimdi bizim 27 dakikalık bir yolumuz kaldı eve. Ondan sonra artık evde görüşürüz. Haydi öptüm hepinizi. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın Çanakkale'ye geldik ama bir türlü kamera fırsatım olmadı. Çünkü niye? Hep birlikte eve valizleri taşıdık falan filan, işte öpüşmeler, selamlaşmalar. Anca ertesi güne uyandık arkadaşlar. Yankı ile Selma da görmüş olduğunuz üzere tam şuradalar arkadaşlar. Evin balkonundalar. El sallıyorlar sizlere. Ben de tabii İstanbul'a doğru dönüyorum kardeşim. Ben İstanbul'da biraz bekar hayatı yaşayacağım Seloş'um. Ha, biraz bekarım bir 5 gün kadar. Kendine dikkat et. Beni çok fazla rahatsız etme. Arama. Zaten 2 gün sonra sıkılırım, ben seni ararım. Öpüyorum o zaman. Hadi bay bay Yankı Tom. Bay bay babacığım. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Tamam, dikkat edin. Arayın beni. Haberdar edin. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bizler de görmüş olduğunuz üzere sistemi hemen kurduk. Yolculuk tek taraflı olduğu için arabamıza güzel bir böyle video bir şeyler açarım. Ses olsun. Sistemi kurduk. Her şeyi kurduk. Gidiyoruz. Gidiyoruz gençler. Hadi bakalım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, aşağıdan kanalıma abone olup 1 milyon abone yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve gülmeyi unutmayın. Bye bye. Bye bye. Bye bye.